Oğlum kapıyı açtı babasına. Aferin oğluma. Selam aleyküm.
Aleykümselam hacı, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne öyle manalı manalı baksa ya? Ben ne yapmışım gene ya? El Allah Allah.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın on dördü. Ma maaş günü de değil.
Bugün maaşı bırak.
Borçlular mı geldi yoksa? Yok, borcum da yok.
Yok, borcu da yok.
E
Bugün ayın on dördü.
Tamam on dördü. Oruç az kaldı. Onun tedarikini yapmaya çalışıyorum. Oruç geliyor, onu düşünüyorum.
Bugün sevgililer günü.
Ne? Sevgililer günü mü?
He.
Ne diyorsun kadın? Sen benim sevgilim misin ya? Sen benim eşimsen eşim. Benim karımsan ya. Sevgili günü mü kaldı ya? Allah Allah.
Ya insan elinde bir şey getirir ya.
Bir şey getir, ne getirdin? Deseydi şey bir kilo çekirdek alırdım getirirdim.
Çekirdeği ne yapacağım ben?
Tamam o zaman bekle. Yarın kuru erzak alacağım onun için onu getiririm sana. Allah Allah. Koskocaman kadınsın ya. Sevgililer günü sen neyine ya?
Tamam bir şey söyledim. Sadece dedim bugün sevgililer günü. O kadar uzatmanın, bin dereden su getirmenin anlamı yok.
Sen o kadar uzatmışsın. Orada bekliysen beni gelmemi bekliysen. on dört Şubat'ı beklemişsen sanki.
E ben dedim belki bugün sabahtan beri burada durmuşum diyen ki ah hacı gele, ah hacı gele.
Korkuyorum sabahtan beri burada duruyorsun sen.
Hele bakın bir sevgililer günü ne getirecek.
Hele bak boyuna bak. Koskocaman kadın neyi beklemiş? Hiç mi utanmadı benden?
Niye utanın?
He? Demedi bu adam işten gelecek yorulmuştur.
Utanılacak bir şey yapmadım ha. Senden bir gül bekledim.
Ne yemek yapmışsın sen? Gülümülü bırak. Ne yemek?
Yemek yok.
Yok.
He yok. Sevgililer günü yoksa yemek de yok.
Hala hala.
He. Git dışarıda ye. Ananın yanında mı yiysen? Nerede yiysen ye.
Yok.